Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. İrdele pekiştir, 41 günde bakış açını değiştir dedik ve öyle çıktık yola. Bugün de sınav tarzı 3 soru paylaşımı yapıyorum. Zor sorular değil ama tarz sorular arkadaşlar. O zaman ilk soruyla başlayalım. B noktasında birbirine sabitlenmiş eşit iki kola sahip bir masa lambası şekil 1'deki konumdayken C noktası etrafında ok yönünde 40 derece döndürüldüğünde şekil 2'deki AB paraleldir B üssü C durumu oluşuyor. Gösterelim paralelliği. Şekil 1'e baktığımda AB'nin ve BC'nin birbirine eşit olduğunu vermiş. Ve şekil 2'ye geçtiğimde de 40 derece döndürdüğüne göre demek ki şu açımız 40 derece olacak. BC ile B üssü C arasındaki açı arkadaşlar döndürme açısı oluyor. Eşit iki uzunluk arasındaki açıdır aynı zamanda döndürme açısı, onu da belirteyim. Ve sonra şimdi eşit uzunlukları üzerinde gösterelim ki buradan da bize ne gelecek? İkiz kenar üçgen gelecek. Şöyle arkadaşlar şu uzunluklar birbirine eşitti. Maviyle üzerinden geçiyorum bakın. Bu uzunluklar değişmiyor döndürmekle birlikte. Çünkü AB BC'ye eşitse, evet hatta bunun üstüne de gösterebilirim. A üssü B üssü B üssü C uzunluğuna da eşittir. Şimdi 40 derecelik açıyı değerlendirelim. Madem AB B üssü C'ye paralel, o halde karşı durumluluktan bakın şu açımız ne olacaktır? 180'e tamamlarsanız 140 derece. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Z'yi görüp bunu uzatıp işte bu açı 40 derece, 180'e tamamlarsam burası da 140 derecede diyebilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Nereden görüyorsanız oradan yapın. Şimdi madem ABC arasındaki açı 140 derece, o halde A üssü B üssü C arasındaki açı da 140 derecedir. Peki bizden neyi istiyordu? BC A üssü açısını istiyor. Bakın şöyle birleştirirsem ben işte buradaki şu açının tamamını istiyor bizden. O halde arkadaşlar bunu bulmak için şimdi artık ikizkenar üçgene geçelim ve onun taban açılarını yazalım. A üssü B üssü C üçgeninde tepe açısı 140 derece ise 180'den 140'ı çıkarttık, bir de 2'ye böldük. Oradan da ne geldi? 20 derece geldi ve demek ki taban açıları 20'şer dereceymiş. O zaman istenilen açının tamamı da 40 artı 20'den 60 derece olur ve doğru cevapta bakıyorum. Evet, A şıkkı geliyor. Soruda ne diyor bakalım? Aşağıdaki şekil tepe açısı A olan bir ikizkenar üçgenin içine iki eş karenin çizilmesiyle oluşuyor. Bu bir ikizkenar üçgenmiş ve içerisine iki tane eş kare yerleştirmiş. Şekildeki uzunlukları aynı birim cinsten olduğuna göre X ile ifade edilen uzunluk kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgende yapılması gereken iki şey vardır. Bunlardan bir tanesi taban açılarının eşitliğidir. Hemen onu yerine koyuyorum. İkincisi de yak meselesidir. Burada kullanmamız gereken taban açıların eşitliği olacak. Peki içerisine yerleştirmiş olduğu kare. Karenin en önemli özelliği nedir? Karşılıklı kenarlarının birbirine paralel olması ve eşit olması, aynı zamanda açılarında dik olmasıdır. Onları da şöyle bazılarına gösterelim. Peki şimdi karenin madem kenarları birbirine paralel, dikkat diyorum. Arkadaşlar doğrultular aynı olduğu için yöndeşlikten şu açılar birbirine ne olur? Bunlar birbirine eşit olur. Ve buradan da bir ikizkenar üçgen gelir. Kenarlar 3'e 3 olmalı. Böyle olunca da karenin bir kenarını bulmuş olduk. Hemen 3'leri üzerine yerleştiriyorum. Şöyle karenin bir kenarı 3 olduğuna göre. Şimdi dikkat diyorum. Siyahla geçtim. Şu üçgene bakın. Evet, içini sarıyla boyamış olduğum üçgen. Bir kenarı 6, hipotenüs 10 olduğuna göre bu bir 6, 8, 10 üçgenidir. Hemen 8'i de yerine yapıştırırsak bu durumda artık istenilen x uzunluğunu bulabiliriz. Çünkü ikiz kenar üçgenin kenarları birbirine eşit olacağından 13'e 13 olmalı. 8, 13, 11, x'e de 2 kaldı. Demek ki doğru cevap D şıkkı oluyor. Bir çizim sorusu okuyalım bakalım ne diyor ve söylediğimde çizmeye çalışalım. Turgut kare biçimli A çerçevesinin çevresini köşesinden başlayarak iple bir tur sardığında ipin 7 santimetrelik kısmı artıyor. Şöyle hemen başlayalım çizmeye. Bir tane kare çerçeve var ve bu kare çerçevenin bir köşesinden başlıyor. Bir iple bir tur atarak sarıyor. Bu karenin de bir kenarına biz x diyelim arkadaşlar. Çevresi 4x olacak. Sardığı zaman da 7 santimetrelik kısmı artıyormuş ipin. O zaman artı 7 diyelim. Peki devam edelim. Turgut iki tane A çerçevesinin birer kenarı çakışacak şekilde birleşmesiyle oluşan dikdörtgen biçimli B çerçevesinin çevresini köşesinden başlayarak aynı iple, arkadaşlar burası çok önemli bakın, sardığında çerçevenin 17 santimetrelik kısmına ip gelmiyor. Şimdi şöyle arkadaşlar iki tane A çerçevesini birleştirip bir dikdörtgen elde ediyoruz. Şöyle birleştireyim. Bu durumda da bir köşeden başlıyor. Aynı iple sarıyor. Bu kez 17 santimetrelik kısma ip gelmiyor. Yani ip yetmiyor. Şimdi gene bu kenarlar x'e x olduğunu gösterelim. Burada da arkadaşlar dikdörtgenin uzun kenarı 2x, kısa kenarı x olmak üzere çevre ne olacaktır? 6x'e eşit olacak. Ama ip 17 santimetre kısa geliyor. O zaman eksi 17 diyorum. Peki bunlar aynı ip olduğuna göre şu uzunluklar birbirine eşit olur mu? Olur. Değil mi arkadaşlar? 4x artı 7 eşittir 6x eksi 17 dediğimde evet 2x 24'ten x de 12 gelir. Güzel. Şimdi çerçevelerin kalınlığı ihmal edildiğine göre B çerçevesine sarılan gergin ipin iki ucu arasındaki uzaklık kaç santimetre olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar şu birincisi A çerçevesiydi. Bu ikincisi de B çerçevesiydi. Ne diyor? B çerçevesine ipi sardığımızda iki uzaklık arası kaç santimetre olabilir demiş. Mesela şu noktadan başlasam arkadaşlar sarmaya. Buradan 1x, 2x, sonra 3x ve 4x buraya kadar geldik. Şu 4x artı 7'yi yapıyorum bakın. Ve 4x geldikten sonra bir 7 santimetre daha geliyoruz. Biz x'i kaç bulmuştuk? 12. Toplamı 12 olduğuna göre 7'si buradaysa geriye de ne kalacak? Buraya 5 kalacak bakın. İşte bu iki nokta arasındaki uzaklığı istiyor bizden. Şöyle birleştiriyorum. Yani bir dik üçgenin hipotenüsü oluyor ki çok iyi bildiğimiz bir dik üçgen bu. X uzunluğunu 12 bulmuştuk. 5, 12 ve ne diyoruz? 13. Doğru cevap da B şıkkı oluyor. Bu da arkadaşlar gayet güzel, hoş bir soru. Şöyle bir yıldız koyuyorum.